Yani bu yağmur sıkıntısı biz 20 yıldır bildik bileli bu çevrede var ama son yıllarda gün geçtikçe bu betonlaşmayla birlikte daha ciddi bir problem oluşturmaya başladı. Yetkililerden çözüm bekliyoruz burada ve bu haftada bir olmaya başladı. Belki birkaç günde bir olmaya başladı bu Mayıs ve Haziran yağmurlarıyla birlikte. Bu altyapı probleminin bir türlü çözüm bulamadık maalesef. Yani burada hem milli servet kaybı var, hem zaman kaybı var, hem hijyen kaybı var. Bütün buradaki malzemelerin çoğunluğu, yani üst segment ürünler hepsi şu an çöpe gidiyor. Ama ne olacak? Bu yine milli servet kayboluyor. Yani bu sorunun bir an önce çözüm bulunması gerekiyor.
Her yağmurda, şiddetli yağmurda bu sıkıntıyı yaşıyoruz. Geçen yılda başımıza geldi. Ondan önceki yılda başımıza geldi. Birçok kez belediyeye, Çankaya Belediyesi'ne müracaat ettik. Bu sorunun giderilmesi için ama bir türlü bu sorun giderilmedi. Görüyorsunuz rezilliğimizi, bütün malımız, mülkümüz, her şeyimiz burada sele kapıldı gitti. Altyapıyı sağlamlaştırmaları lazım. Burada altyapı yok. Su biraz fazla yağmur yağdığı zaman bütün su buraya geliyor, çöküyor. Vaziyet görüyorsunuz işte gördüğünüz gibi.
Burada pazar esnafıyız biz. Bura bizim depomuz. Mallarımız hep batmış zaten. Ama bu yağışın olacağını zaten meteoroloji günler önce söylüyorlar. Ama yani önlem alınmıyor. Ben anlamadım. Nasıl iş ben anlamadım yani. En azından mazgallar temizlenmesi lazım. Herhangi bir şey olması lazım yani. Yani bu uyarıyorlar sonuçta. Meteoroloji diyor ki yani Ankara'da sağanak yağış var, sel uyarısı var. Ya her şeye rağmen bu 2023 yılındayız. Biz Ankara, Türkiye'nin başkenti bunu yaşıyor yani. Böyle bir şey olamaz yani. Şimdi Mansur Başkan'dan zararımızın telafi etmesini istiyoruz.